Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz için. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için ama en çok bu yayın boyunca görüşlerinizi paylaşmaya değer bulduğunuz için. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki oradasınız. Günaydın, Rojbaş, Paraluz, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour. Cin Dobre, ama bugün en çok Dobre Utro, çünkü e, bütün dünya ile birlikte aslında hepimizin, Türkiye'nin de gözü kulağı. Bugün Rusya'da olacak, sen Petersburg'da olacak. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bir görüşmesi var. Merak etmeyin, ben haddini bilen bir adamım. E, bugünkü yayında öyle haddini aşan büyük dış politika analizleri falan yapmayacağım. Günaydın Can Bey. Büyük dış politika analizleri falan yapmayacağım. Hep söylediğim gibi o işi bilenlere bırakmak lazım. Bugünü detaylı yazacak iyi diplomasi yazarları var hala. Ne mutlu bir zeki var. Ben sadece biraz daha farklı öngörülerle bir parça daha tarihi perspektiften bakıp onu anlatmaya çalışacağım size. Çünkü bugün yayının başlığında da gördünüz... Artık öyle bir zamana geldik ki biz bir yandan yaşadığımız darbe belası, darbe girişimi belası, öte yandan son 5 senede bozulan yerin dibine batan ama bazıları tarafından yerin dibinin stratejik derinlik olarak tanımlandığı bir diplomasi süreci yaşadık. Ha siz yapıyorsunuz ama ben bir de hatırlatayım. Periskopta altta bir insan figürü var. Ona dokunun. Ha işte böyle Semra Hanım yazdığı gibi Dobro Utro yazıyor orada. Eee o insan figürüne dokunun, yayını paylaş diye bir tuş çıkacak. Ona da dokunduğunuz zaman diğer dostlar da haberdar olacak. Onlar da gelsin, birlikte konuşalım. Günaydın. Ee, büyük dış politika analizleri değil. Ama bu iş bu hale nasıl geldi? Yalakacı mı? <laughs> Yalakacı. Çok güzel Yavuz Bey, tebrik ediyorum. Günün ilk e, önemli troli siz oldunuz. E, olayı biliyorsunuz aslında hepimiz. Hepimiz biliyoruz, hepiniz biliyorsunuz. Geçen sene tam da Öğretmenler Günü'nde 24 Kasım 2015 tarihinde bir Rus savaş uçağı düşürüldü. Rus savaş uçağı düşürüldü düşürülmeye de hala ardından düşürüldü dememizi gerektiren saçma sapan bir sürü gelişme yaşadık. Çünkü olayın hemen ardından daha devletin ajansı bir açıklama yapmamışken saraydan bir açıklama yapıldı. Ardından onu destekleyen bir Anadolu Ajansı açıklaması yapıldı. Sonra geçen 8 buçuk ay içinde gördük ki biz uçağı düşüreni kimse sahiplenmiyor artık. Yani o pilot hakkında bir soruşturma açıldığı, tutuklandığı söylendi. Günaydın, iyi sabahlar. Ee, hepsi söylendi ama iş geride şöyle bir şey bıraktı. Peki bu yaşananlar, bu yaşananlar nerede kalacak? Neden Türkiye ile Rusya arasındaki ilişki bu kadar büyük krize girdi? Ya da şöyle sormak lazım. Sadece Türkiye ile Rusya arasında mı bir büyük kriz yaşandı? Gelin şöyle hızlıca bakalım son 5 seneye. Neden son 5 seneye? Türkiye'de dış politikadaki büyük fay hattının aslında var olmayan hani ufak ufak çatlaklar olabilir ama kocaman bir fay hattı olarak tanımlanamayacak o büyük dış politika gediğinin nasıl açıldığını incelemek lazım. O zaman da biz son 5-6 seneye gidiyoruz. Özellikle burnumuzun dibindeki Suriye ile yaşananlar ve o yaşananlar içinde bölge ülkeleri arasındaki gerilimin giderek artması Türkiye'nin dışlanmasıyla... ...sonuçlanan bu anlamsız süreç... ...son 5-6 seneye tekabül ediyor çünkü... ...başlayan Arap Baharı... ...işte Orta Doğu güzellemeleri... ...bilmem ne adını ne koyarsanız koyun... ...o dönemle birlikte... ...yanlış okunan... ...yanlış okunmanın da ötesinde... ...anlamsız ham dış politika hayalleriyle... ...garip saldırgan bir tutum... Tanı tanı ...takınılarak yürütülen... ...bu... E ...macera diyelim... ...bizi bu noktaya getirdi... ...nelerdi onlar... Türkiye'nin de üst ucunda, en kuzey ucunda kalacağı varsayılan, biraz Kuzey Akdeniz'den başladığı düşünülen ve büyük, uzun bir Sünni İslam şeridi içinde Türkiye'nin de a bir rolüne soyunabileceği yeni gelişmeler olduğu e, anlatıldı o dönemde bize. Önce bu işe e, başbakanın dış politika başdanışmanı olarak başlayan, ardından dışişleri bakanlığı yapan ve sonunda başbakanlığa kadar ulaşan... E, Ahmet Davutoğlu kendi yazdığı stratejik derinlik kitabıyla Türkiye'yi gerçekten de o eski zaman gemilerinin battığı gibi çok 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 derin bir okyanusa gömdü. Öyle derin bir okyanusa gömdü ki hala çıkmak için çabalayıp duruyoruz. Etrafımızda hiçbir ülkeyle, bir tane örneği olmayan hiçbir ülkeyle dostluğumuz kalmadı biliyorsunuz. Ve bütün bunların içinde şöyle bir önder fikir vardı. Türkiye yeni kurulacak dünya düzeni içinde yerini alacak ama abi olarak alacak. Bu bölgenin önderi olacak. Ya da daha amiyane tabirle orla burla hepsi bizim olacak. Eskiden buralar dutluktu. O güne dönülecek ve o dutluğun sahibi tekrar biz olacağız. Ama yaşanan gelişmeler gösterdi ki böyle bir şey mümkün değil o zaman da anlatılıyordu ama elbette o zaman sözü dinlenen insanlar olmadı. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Başkasını hani suçlamak, anlatmak değil ama e, kendi yaptığım programlarda buna ilişkin hem değerlendirmeler yaptım hem konuklar ağırladım. Çok program oldu. Ah çok yaşayın ya. Ne güzel yazdı. Bölge imamı. Hakikaten doğru işte Türkiye için biçilen değer tamamen bir kendi kafasında, e, sayın Ahmet Davutoğlu ve onunla birlikte elbette Başbakan Erdoğan'ın o dönemin Başbakan Erdoğan'ın bir bölge imamı olmak. Ama bırakın bölge imamını bir bölge karakolu olma rolünün bile verilmediği eskinin hani Büyük Orta Doğu Projesinin eş başkanı Türkiye bugün gelinen noktada artık geçmişle hesabını tamamen dürüp gerçekten stratejik derinliği okyanusun en dibine gömmek zorunda. Çünkü görüldü ki o gün uygulanan adı dış politika olan ne dışla ne politikayla zerre kadar ilgisi olmayan ham hayaller. Yani bir gece yatıp kalkıp Şam'da Emevi Camiinde cuma namazı kılacağızla başlayan ertesi gece tekrar bir rüyanın üzerinden 25 Kasım sabahı uyanıp yani düşürülen Rus uçağının ardından 2015 yılında uyanıp bizim domatesimizi patatesimizi almıyorlarmış. Almazsan alma B noktasına gelen. Ama bugün St. Petersburg'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le çok daha farklı bir tonda konuşmayı mecbur kılacak Noktaya getirilen anlamsız bir dış politika dönemi yaşadık biz. Şimdi tam da bu dengelerin tekrar oluşturulması zamanı. Ya çok fazla mesaj geliyor. Bir cümleyle söyleyeyim keşke şu itirafçıları falan konuştuk konuşsaydık diye yazmışsınız ama e, bu adamların konuşulacak bir yanı yok. Hepsi birbirinden çamur. Ve bu adamlar farkında değil misiniz siz? Anlattıklarının hepsi her şeyi biliyorlar ama hiçbirinin içinde olmamışlar. Böyle bir şey mümkün mü? 40-45 sene aklını, kalbini, beynini her şeyiyle kiralayan adamların söyleyeceklerinin, söylediklerinin bir önemi olabilir mi sizce? Bence üzerinde konuşulmaya değmez. Ama bir gün şunu konuşmak istiyorum. Eğer sizin için de uygunsa, itirafçı gazetecilerin de ekrana çıkması lazım. Çünkü o itirafçı gazeteler ki, gazeteciler ki bugüne gelen yolda taşları döşeyenler onlar. Yazdıklarıyla, çizdikleriyle, yalakalıklarıyla hepsini, hepsini tekrar oturup konuşmamız lazım. Ama itirafçıları konuşmaya değmez. Dönelim biz konumuza. Bu anlamsız dış politika çabasıyla birlikte, adı dış politika ama tasfiye edilen bir grup oldu. Hatırlıyor musunuz? O dönemin başbakanı Erdoğan'ın, bugünün cumhurbaşkanı, Recep Tayyip Erdoğan'ın monşerler diye nitelediği, halk karşısında sıkça aşağıladığı, sıkça hem de çok sıkça ve çok ağır şekilde aşağıladığı. Ya güzel kardeşim ne anlatıyorsun? Hadi canım. Diplomatlar, monşerler de onların adı. Yani onlar toplumla aynı şeyi düşünmezler. Toplumun hedefleri önünde gitmezler. Onların başka bir dünyaları vardır ve öyle anlatılır. O gün o günün dış politika danışmanı sonranın başbakanı Ahmet Davutoğlu da aynı şekilde aşağıladı o insanları. Oysa bugün gelinen noktada biz görüyoruz ki o diplomatlara çok daha fazla ihtiyaç var. Çünkü geçmişte diplomasi kanadından kendi geleneği olan maliye ile birlikte çok ciddi anlamda bir geleneği olan... Dış politika camiasına yani hariciyeye de bir takım adamlar sadece cemaat bağlantıları nedeniyle yerleştirildi. Hatırlıyorsunuz daha bundan 15 gün önce Türkiye'nin Ottawa Büyükelçisi ile birlikte bir büyükelçisi daha görevden alındı. Ki o büyükelçi geçmişte Cumhurbaşkanı'nın Abdullah Gül'ün özel kalem müdürlüğünü yapmış adamdı. Biz bunu gördük. Ama o gün Monşer diye aşağılanan insanlar bugün ihtiyaç duyulan insanlar. Çünkü o insanlar Biliyorlar ki dış politika böyle günlük dengelerle kurulabilecek, oluşturulabilecek bir şey değil. Eğer doğru noktadan götürülmezse, bugünkü gibi koskoca bir toplumun burnunu çamura batırabilecek bir kelime üzerinden özürdüğü mazur görün. De böyle anlamlar çıkartılmaya çalışılarak kamuoyunun oyalanacağı, özür mektuplarının yollanacağı noktaya getirebiliyor. Yani bugün Türkiye'de dışarı çıkıp sorsanız İzvenitse dediniz deseniz herhalde pek çok insan bunun özür anlamına geldiğini biliyor. Bilmek zorunda kaldık çünkü. Hepimiz bilmek zorunda kaldık. Çünkü uygulanan bu saçma sapan dış politika ile birlikte Türkiye öyle bir noktaya geldi ki etrafındaki bütün ülkelere, Geçmişin komşularına, dostlarına hatta ezelil dostlarına e, günaydından, merhabadan çok özür dilerim cümlesini kurmak zorunda kaldı. Çünkü her şeyi bilen, asla asla profesyonelliğe güvenmeyen, asla meslekte liyakat e, öneminin farkına varmamış uzunca bir dönem dış politika iktidarı yaşadı Türkiye. Ve şimdi bak İslam lideri koymuş adını görüyor musun? Biraz serin gel ya. Ve şimdi geldiğimiz noktada tekrar gerçek diplomatlarla gerçek dengeler üzerinden konuşmak zorunda Türkiye. Tıpkı bugün yapacağı gibi. Bir yıl önce yaklaşık 8,5 ay kadar önce 24 Kasım 2015'te düşürülen Rus uçağının ardından bugün geldiğimiz nokta domatesimizi patatesimizi almazsan alma B'den biz bir hata ettik. Evet geri dönelime evrildi. Ve eğer gerçek bir dış politika izlenebilmiş olsaydı, stratejik derinlik kitabındaki saçmalıklar değil, gerçek bir dış politika izlenebilmiş olsaydı, bugün biz bunları yaşamayacaktık. Ama Sonuçta bu hatadan dönülmek zorunda. Yani Türkiye gibi geçmişi binlerce yıla dayanan Anadolu uygarlığının üzerinde yerleşmiş, orada yeniden yaratılmış, daha yüzyılını bile doldurmamış genç bir cumhuriyette bu tarz hataların yaşanması elbette normal görülemez. Yani iyi yönetilmek, bugünün dünyasında çok iyi yönetilmek zorunda olan bir ülkede bunların yaşanılması elbette mazur görülemez. Ama yaşandı. Yoksayamayacağız yani ekrana çıkan o itirafçılar gibi herkes yaptı valla ben gördüm ama elimi bile sürmedim falan deme şansımız yok hiçbirimizin yani uyarı e, görevini yapmış olanlar var ben kendimi onlardan biri sayıyorum yaptığım programlarda ortada o yüzden rahatım bir de o dönem akademisyen olarak televizyonlarda e, ortaya çıkıp bir anda böyle pıtrak gibi çoğalan abuk sabuk değerlendirmelerle anlamadığı dış politikaya yön veren tipler var. Bugün geldiğimiz nokta artık bu insanların ayıklanarak geçmişte monşer diye aşağılanan ama işini gerçekten çok iyi bilen, iyi yetişmiş, gerçekten çok iyi yetişmiş dış politika uzmanlarının artık görev yapması gereken zamanlardayız. Çünkü bugün Saint Petersburg'daki görüşme tek başına ee, çok büyük bir anlam ifade edebilir ama onun dışında bütün dünya ile ilişkimiz açısından da büyük bir anlama sahip. Fark ediyor musunuz? Türkiye'nin NATO'dan bir NATO ülkesi olarak NATO'dan NATO birlikteliğinden giderek sıyrılmaya başlayıp, sıyrılmaya başlayıp e, Rusya'nın da içinde olduğu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesiyle gerekirse İran'ın, Katar'ın da içinde olabileceği yeni bir birlikteliğe doğru yelken açtığını görüyoruz. Biz daha üzerinden <laughs> 20-25 gün geçmiş bir darbe girişiminden sonra artık şunu konuşmalıyız. Hangisi daha doğru olacak? bu birliktelik acaba Türkiye'nin batı dünyasından kopmasıyla mı sonuçlanacak? Böyle kaygılar var biliyorsunuz. Ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Ama eğer bu süreç iyi idare edilmezse, yani dengeler yerinde kullanılmazsa, estağfurullah ben ünlü yorumcu falan filan değilim arkadaşlar. Bu dengeler yerli yerine oturtulup iyi kullanılmazsa gerçekten büyük kırılmalarla sonuçlanacak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım ayında değişecek iktidarla birlikte e, yepyeni bir denge kurulacak. Gerçi iki dönem demokrat iktidarının ardından bir dönem daha demokratlar tarafından en azından yöne, yönetileceği Amerika'nın şu an için kesin gibi. Ama unutulmaması gereken bir gerçek var. Orada başkanlığa oynayan kişi yani Hillary Clinton geçmişte Dışişleri Bakanlığı yapmış. Bu konuda aktif olarak siyaset yürütmüş bölgenin kurt politikacılarıyla çok iyi ilişkileri olan ve şapkasından her yeni tavşanlar çıkartabilecek bir insan. Bugün 9 Ağustos, bugünden söylemekte fayda var. Eğer bu diplomasi dengesi doğru yerde, doğru netlikte götürülmeyecek olursa, Türkiye'nin kazanımlarıyla birlikte kayıplarının da çok daha fazla olacağı bir sürece evrilebilir durum. Mesela geçmişte ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çok Bence çok net söyleyeyim Bilinçsizce sadece kulaktan dolma bir bilgiyle Dillendirilen bizi de Şangay Beşlisini alın gibi anlamsız çıkışlar Var ya İşte o çıkışların Somuta indirgendiğini görebiliriz Çünkü böyle bir dönemde Çünkü dış politikasını Uzun erimli uzun vadeli planlamayan Ülkelerde günlük gelişmelere Göre pozisyon alan ülkelerde Bu şekilde e, Gelişmelerin olabildiğini Gördük biz yani Şangay Beşlisi'ni alın NATO'yu terk edelim Avrupa Birliği ile ilişkimiz zaten bitecek. Bir koz daha çıkacak elbette Avrupa Birliği ile ilişkiler bittiği zaman idam cezası üzerindeki şu büyük konuşmalar var ya çok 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 büyük sözler. Onlar da biraz daha gündeme gelecek. Biz e, komşularımızla devam edeceğiz dış politikaya denilebilir mi? Valla doğrusunu isterseniz benim için çok ciddi bir tedirginlik bu neden olmasın? Umarım dengede götürülür. Umarım geçmişte monşer diye aşağılanan o insanların sözleri biraz daha fazla dinlenir. Umarım o insanlar bu anlamsız işte İslam ordusu falan filan gibi saçma sapan hiçbir aktivitesi olmayan, büyük isimler dışında hiçbir şeye yaramayan, Arap Birliği gibi kendi içinde bile tek bir karar alamamış, dünyada Müslümanlarla ilgili hangi olumsuz gelişme olduysa, Kıçını dönmek dışında hiçbir gelişmede e, dahil olmamış bu büyük isimli birliklerden uzak durulur Maalesef hani buna ilişkin öngörülerde gerçekten sıkıntı var benim açımdan da arkadaşım küfretme Benim için de çok büyük bir sıkıntı var ama umutla beklemek dışında e, yapabileceğimiz hiçbir şey yok hiçbir şey yok Bugünkü görüşme son derece önemli. Bugünkü görüşmeden çıkacak neticeler son derece önemli. Verilecek mesajlar son derece önemli. Ama dediğim gibi hani ben haddimi aşmayarak ben bir dış politika uzmanı değilim. O konuyu çok iyi yazanlar, çok iyi çizenler var. Anlatabilen insanlar var. Onlardan okumak, onlardan yorumlamak elbette son derece iyi olacaktır. Ama yaşananların içinden bu kurgudan çıkartılabilecek bir şeyler var. Ve istedim ki bugün onları konuşalım. Türkiye anlamsız bir yol ayrımına getirildi. Saçma sapan bir dış politika hayali üzerinden. Adı Stratejik Derinlik'ti, Tuğla gibi bir kitaptı. Ee, yazan Ahmet Davutoğlu'ydu. Önce Dışişleri Bakanlığı, Dış Politika Danışmanlığı, Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık yaptı. Ve maalesef onun bulunduğu dönemde, onun bu büyük kibiri... Ee, ...Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da buraların abisi benim düşüncesiyle birleşince... Şu anda geldiğimiz nokta içler acısı. Çünkü biz işi bilenlere devretmek dışında e, maalesef kendi hatalarımızdan ders çıkartmayan bir e, ülkeyiz. Avrupa Birliği'nin de büyük yanlışları oldu. E, elbette büyük yanlışları oldu ama Avrupa Birliği'nin bu dönemde yaşadığı kırılmaları da pas geçmeden e, düşünmek lazım. Hani Almanya'nın başat role soyunması, o dönemde yaşanan büyük e, ekonomik krizler... Ee, Yunanistan gibi şımarık bir ülkenin defalarca bana para verin yoksa oynamıyorum deyip bu oyunu sürekli bozması Avrupa'da iflas eden ülkeler hepsi doğru hepsi haklı Avrupa Birliği bu kırılgan dengenin içinde Merkel'in iktidarına kadar yani Merkel'in Avrupa Birliği'ni açık konuşmak lazım ele geçirmesine kadar sağ sola çok fazla yalpaladı çok fazla vurdu bu saatten sonra Avrupa Birliği'nin bir etkinliği olur mu ben olabileceğini zannetmiyorum çünkü e, Türkiye açısından düşündüğümüz zaman Türkiye bu ilişkiyi çok rahat kırabileceğini açık açık söyledi. Zaten toplumun da artık Avrupa Birliği'ne desteği falan yok. Yani bakın bir basit idam suçu üzerinden tartışmada bile herkesin apar topar idam isteriz, idam isteriz asalım keselim falan diye bir diyebildiği bir ülkenin Avrupa Birliği ile çok ilişkisi olacağını, alakası olacağını ben düşünmüyorum kendi adıma. Avrupa Birliği buradaki başa taktörlerden biri olmayacak da bana kalırsa. Dünya tekrar iki kutuplu bir düzene sürüklenirken Avrupa Birliği belki üçüncü bir kutup olarak belirginleşmişken şu anda yok olmasıyla birlikte tekrar iki kutuplu bir düzene sürüklenirken Türkiye'nin rolünü, pozisyonunu, yerini çok iyi tespit etmesi lazım ve bütün bunlar bu büyük böbürlenmelerden azade olmalı. Yani monşerdi aşağılanan insanlar, işini çok iyi bilen, gerçekten diplomasiye hakim adamların çok daha önde olması gerekiyor artık. Ham hayal taşıyan, saçma sapan politikaları gece yattığını, gündüz uygulamaya, gece yatıp gördüğünü, gündüz uygulamaya çalıştan anlamsız adamlardan uzak durulması gerekiyor artık. Hani hep liyakat liyakat diye yırtınıp duruyor insanlar. İşte liyakat bu alanda da, dış politika alanında da en fazla ihtiyaç duyduğumuz kavramlardan bir tanesi olacak sanırım. Bugünkü görüşmeye ilişkin yarın ben de hem okumalarla biraz daha fazla detayla burada olacağım. Hem de size belki tavsiyeler olabilir. Şuradan bakın biraz daha buradan okumakta fayda var gibi. Bir hatırlatma, bir teşekkür. Dün e, kendi içimizde rekorumuzu kırdık arkadaşlar. Şöyle hani hep konuşuyoruz ya burada biz bu işe başladığımız zaman Somali'de büyük elçilik yaptınız mı? E, Somali'de devlet başkan yardımcılığı yaptım daha önce. <laughs> Yok canım ne alakası var? Biz bu işe 37 kişi başladık. 37 kişi başladık deyip duruyorum ya. Dün e, 20 bin rakamını da geçtik. Sadece Periskop'ta 18 bin kişi izledi yayını. Sadece Periskop'ta işte YouTube izlemeleri, iTunes üzerinden, SoundCloud üzerinden, internet sitesi üzerinden izlemelerle birlikte 20 bin rakamını geçtik dün. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hani bu, biz yapıyoruz işte sonuçta. Biz kelimesi burada kullanıldığı zaman benim kendimi önem atfetmemden değil. Gerçekten biz olmaktan o. Hep beraber bir şey yapıyoruz. Oturup konuşuyoruz. Benim size alkışlamam lazım. Ee, 11 ay içinde... Evet az kaldı, hakikaten az kaldı. Yani ne kadar? 17 gün sonra, bir yılda olacak. Ama 11 ay içinde e, 37 kişiden 20 bin kişiye gelmek çok ciddi bir rakam, e, çok ciddi bir başarı. Hepimizin bu, çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. İnternet internet sitesine unsaluni.com.tr desteğiniz artıyor. Orada destek verenlerin adlarını omuz verenler sayfasında yayınlıyorum. Sağ olun, var olun. Siz de bakın orada. Ee, o isimlerin tamamı ben de bu taşın altına elimi sokarım diyen insanlar. Hepsi bir şekilde katkı veren insanlar. Siz de eğer katkı vermek isterseniz bunun yöntemini isterseniz unsaluni.com.tr'deki o iletişim butonundan görebilirsiniz ya da ünsalet.unsalunu.com adresini mail atarsınız. Ben nasıl yapacağınızı söylerimse Ne yapabileceğimizi yasal olarak, kanuni olarak ne yapabileceğimizi, yapabileceğiniz her türlü desteğin, devlete vergisinin tıkır tıkır ödenme yolunu anlatırım. Tekrar teşekkür ediyorum hem bugün izlediğiniz için. Evet, ünsalünlü.com.tr adres bu. Ünsalet.unsalunu.com'da bana mail atabileceğiniz diğer bir adres. Bir kitap arıyorsunuz elinizde var mı? Hangi kitap görmedim? Ya sayının artması ama biz 37 kişiyken de doğru konuşuyorduk arkadaşlar. Hakkı öyle değil mi? Hatırlamıyor musunuz? Yani bu yeni ilk günden beri izleyenler var burada. Ben isimlerini biliyorum. Mesela Tanya Hanım onlardan bir tanesi. Sevgili Celal onlardan bir tanesi. Yülya Tay, onlardan bir tanesi. Delila. Kimin kitabı bu? Kimin kitabı olduğunu söylerseniz e, yardımcı olabilirim. Şimdi tam da Utku Bey, onu konuştuk, yeni bitirdik ya. Delila kitap ismi onu anladım da kimin kitabı, kimin? Hak diyorsun, Türkiye'de ezilen binlerce insan var, hiç bahsetmiyorsun. Ben size yuh da diyeyim o zaman, hakla birlikte. Hasan Cemal'in, ha şu Gerilla Günlükleri kitabı, değil mi? Delila, oydu. E, ben de yok sanırım. Sanırım bende yok. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki bir araya geliyoruz. İyi ki oturup konuşuyoruz. İyi ki biz derdimizi burada anlatabiliyoruz. Burada konuşabiliyoruz. Ee, çünkü biz konuşmazsak çoğu insan konuşmuyor. Geç kat, katılmanız önemli değil. Bu yayını bir yarım saat kadar sonra ünsalunlu.com.tr'de, YouTube'da izleyebilirsiniz. Oradan da bakarsınız. Hiç sorun yok. Devam edebilirsiniz. Bugün önemli bir gün. Ve bugünün devamında dış politikada neler yaşanabileceğini daha net göreceğiz. Çok daha net göreceğiz. Hani yayının başından beri konuştuğumuz o monşerler diye aşağılanan gerçek dış politika uzmanlarına bu işler devredilecek mi? Yoksa kerameti kendinden menkul abuk sabuk vakıf üniversitelerinde abuk sabuk ısrarla söylüyorum bunu ve altını çizerek söylüyorum abuk sabuk vakıf üniversitelerinden bol kepçe dağıtılmış doçentlik, profesörlük ünvanlarıyla ekrana çıkan, saçma sapan, ülkenin adını sorsanız haritada yerini gösteremeyecek adamlarla mı yürütülecek? Göreceğiz. Onun üzerinden konuşacağız. Çok fazla beklemeye gerek yok. <laughs> Tam bir şizofrensin. Çok teşekkür ediyorum. Uzanayım mı yoksa oradan teşhis koyabiliyorsun, koyabiliyor musunuz? Herhalde koyuyorsunuz. Uzanmaya gerek yok o zaman. Peki. Sevgili Turan doğru dersleri asıp yayına az gelmedik. Hakikaten doğru. Hakikaten doğru sevgili Turancan da. Hatta Turancan, Turan bir seninle bir röportaj yapmıştık değil mi okul gazetesi için? Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Doğru. Çok, o kadar çok insan var ki. Ya valla bir şey söyleyeyim mi? Ahlaksız, haysiyetsiz olup dün söylediğini bugün reddedecek bir adam olmaktansa şizofreni daha evla sanki. Onun teşhisi var, tanısı var, belli oranda tedavisi var. Heh, teşekkürler sevgiler Tıran. Ee, belirli oranda tedavisi var. Daha kabul edilebilir bir şey diye düşünüyorum. Hadi neyse bu adamlara takılıp derdimizi e, anlatıp uzatıp uzatıp yayını iyice lastiğe çevirmeyelim. Bu yayını bir yarım saat kadar sonra unsalunlu.com.tr'de, YouTube'da unsalunlu adresinde ki abone olmadıysanız lütfen abone olun. E, parasız pulsuz bir şey merak etmeyin öyle bir sıkıntısı yok oranın. Aynı şekilde e, iTunes üzerinden, e, SoundCloud üzerinden bu yayını dinleyebilirsiniz de sadece izlemek değil. Ben de bir yarım saat kadar sonra burada olacağım ve gazetelerle geleceğim size. Bakalım gazeteler yaşananları nasıl görmüş, nasıl anlatmış. Onlar üzerinde konuşacağız. Hem de hiç... E, <laughs> Hocam bu konuşmalar hiç yapıcı değil. Bölücü konuşmalar yapıyorsunuz. Amacınız şöhret olmak mı? Evet. Kısmetse yarın da yayında soyunacağım. Yani baktım ki 11 ayda istediğim şöhrete ulaşamadım. Yarın eğer bir aksilik olmazsa üstümü başımı parçalayacağım. Ee, yayın sırasında şöhret olmayı bir de öyle denemeyi düşünüyorum. Çok kesin karar vermedim. Yani yarına kendinizi çok bağlamayın. Ama ee, niyetim var. Yani yapacağım herhalde şöhretin sınırlarını bir de oradan zorlayacağım. Tam olarak ne arıyorsun? Yani internette ne arıyordun da buraya düştün? Güzel kardeşim çok anlayabilmiş değilim. Ama dur bakalım belki hani sana da cevap verebilecek bir şeyler yapabiliriz. Neyse hadi çok uzattık. Yarım saat sonra buradayım. Şu yayını bir Siz de burada olursanız oturur konuşuruz. Derdimizi anlatırız. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki bizler konuşmazsak, uzman diye ekranı çıkarttıkları abuk sabuk adamlar aracılığıyla saçma sapan yalanlar söyleyip duruyorlar. Oysa o yalanların yalan olduğunu söylemek, hakaret etmeden, küfretmeden, aşağılamadan mümkün. Çünkü bizim aklımız var. Çünkü bizim aklımız kimseye kiralık değil. Çünkü bizim patronumuz yok. Çünkü patronun olmamasının neye yaradığını dün akşamki itirafçılardan birinden bir kez daha duyduk. Fark ettiniz mi CNN Türk ağzından çıkanı her yazdı her şeyi yazdığı itirafçının ben bu binada Aydın Doğan'ı Fethullah Gülen'le görüştürdüm sözünü bir anda yok etti. Duydunuz değil mi kulaklarınızla? Ben Aydın Doğan'la Fethullah Gülen'i görüştürdüm sözünü. Hop hiç yaşanmamış gibi gitti. Ama bizim patronumuz yok. O yüzden patron kızar mı diye bir derdimiz de yok. Ee, hani göz gösterelim, göbek gösterelim, e, şöhret artıralım falan öyle bir derdimiz de yok. Biz bir araya gelip konuşan insanlarız. Eğer uygunsanız siz de gelin. Ama aradığını senin hani meme, bacak falansa, ah be güzel kardeşim yanlış yerdesin. Ben seni başka bir yere şutlayayım. Uzay boşluğunda acayip dönüşüyor o. Ee, orada insanlar var. Buradan daha önce şutlanmış. Onlarla da takılırsın beraber ararsınız kardeş kardeş el ele tutuşun yalnız çünkü ortalama zekanın çok altındasınız e, kaybolmanız an meselesi tekrar teşekkür ediyorum ne olur aklınızdan çıkartmayın biz bir arada olduğumuz sürece her şeyi konuşabiliriz her şeyi yapabiliriz yeter ki birbirimizden korkmayalım Aynı şeye inanmıyoruz. Aynı siyasi partiye oy vermiyoruz. Hiç oy vermiyoruz. Hayata bambaşka pencerelerden bakıyoruz. Doğrudur. Ama oturup konuşabilecek kadar zekiyiz, medeniyiz, ahlaklıyız. Ve hepimiz çok iyi biliyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.